Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye'yi tehdit etti. Toprağımızdan çıkın dedi. Kıymetli takipçilerimiz, Irak Başbakanı topraklarımızdan komşu ülkelere yönelik hiçbir tehdidi kabul etmiyoruz dedi. Aynı zamanda Türkiye'nin de ülkemize yönelik acımasız saldırılarını da istemiyoruz dedi. Irak Başbakanı Muhammed Şia Es-Sudani kendi topraklarından komşu ve bölge ülkelerin herhangi bir yönüne yönelik hiçbir tehdidi kabul etmeyeceklerini söyledi. Irak Başbakanı Sudani, Ürdün'de ikincisi düzenlenen Bağdat İşbirliği Ortaklık Konferansı'ndaki konuşmasında ülkesinin kendisini belli bir eksene kaymaktan uzak tutarak gerginliği azaltma politikası izlediğini ifade etti. Irak tüm bölgesel ve uluslararası ortaklıklarıyla güçlü ilişki ve işbirliği kurmaya bağlılığını koruyor diyen Sudani, aynı zamanda ülkesinin iç işlerine müdahale edilmesini veya topraklarına yönelik saldırıları da kabul etmediğini ifade etti. Kıymetli takipçilerimiz, Irak tüm bölgesel ve uluslararası ortaklıklarla güçlü ilişki ve işbirliği kurmaya bağlılığını koruyor diyen Sudani, aynı zamanda anlaşmazlıkları aşma çabalarının güç ilkesine dayalı olmaması gerektiğini ve bu ilkenin Irak'a dayatılmasına izin vermeyeceklerini kaydetti. Irak topraklarından komşu veya bölge ülkelerinin herhangi birine yönelik hiçbir tehdidi kabul etmiyoruz dedi. Sorunların çözümü için diyaloğa başvurmaları gerektiğini dile getiren Sudani, bölgesel kapsamlı ortaklıkları kuracak yeni ufuklar açmak için birleştirici konular üzerinden ilerlemenin önemine işaret etti. Irak'ın su krizi sebebiyle var olma tehdidiyle karşı karşıya olduğunu aktaran Sudani, su güvenliğimizi garantiye almak ve sınır aşan su kaynaklarının ortak yönetimi için komşularımız Türkiye ve İran'la ciddi çalışmaya kararlıyız diye konuştu. Bağdat İşbirliği ve Ortaklık Konferansı'na ev sahibi Ürdün dışında Irak, Türkiye, Fransa, Mısır, Kuveyt, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Umman, Bahreyn ve İran olmak üzere 11 ülke katılıyor. Konferans Irak'ta güvenlik, istikrar ve refah ortamı sağlanmasına yardımcı olmayı amaçlıyor. Konferansın ilki Ağustos 2021'de Irak'ın başkenti Bağdat'ta yapılmıştı.